Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil enbiyai vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve men ihteda bihedihi ila yevmiddin. Siyer'de Vefk yılı yani heyetler yılı denen bir yıl vardır. Bu yıl içerisinde Medine-i Münevvere birçok kabileden heyetler gelmiştir. Onun için yıla heyetler yılı denmiştir. Bu gelen heyetlerin içerisinde en kalabalıklarından bir tanesi şüphesiz başında Zeydü'l-Hayl denen birinin bulunduğu, Tay kabilesinin reisi olan Zeydül Hayl'in bulunduğu heyettir. Tay kabilesi Medine'den oldukça uzak, 1000 kilometreyi aşkın mesafelerde yaşayan bir kabileydi. Çok büyüktü. 12 kola ayrılmıştı. Her bir kolun başında bir reis vardı. Hepsi bir araya geldiğinde başlarındaki reis Zeydü'l-Hayl idi. Hayl biliyorsunuz at demek. Zeydü'l-Hayl de atlı Zeyd demek. İhtilaf ediyorlar. Acaba diyorlar, atları çok olduğu için mi kendisine bu lakap verildi? Yoksa şiirlerinde de sık sık at geçer, onun yüzünden mi verildi? At sürüleri yüzünden mi verildi? Atları seçme olduğu için, seçme atlara bindiği için mi kendisine Zeydü'l-Hayl denildi diye ihtilaf ediliyor. Her ne kadar farklı fikirler beyan edilse de hepsi de vardı. At sürüleri de çoktu, atları da seçmeydi, atlarıyla da bütünleşmişti, bileği bükülmez bir yiğitti. Cahiliyenin şiirleri içerisinde nice şiirleri ve hakkında nice söylenmiş şiirler de vardı. O bir gün reislerine toplayarak kendilerine, arkadaşlar, Hicaz'da bir insan türedi. Peygamber olduğunu söylüyor. Peygamber olduğunu söyleyen bu insan ayetler de okuyor. Bunların Cenab-ı Allah'tan geldiğini haber veriyor. Kimisi aleyhinde konuşuyor, kimisi lehinde konuşuyor. Ayet denilen şeyler oldukça güzel ve engin manalı. Tereddütler görüyoruz. Onun için biz bu insanı başkasından tanıyacağımıza gelin gidip kendisinden tanıyalım dedi. Eğer gerçekten bu insan insanları kandırıyorsa, gerçek peygamber değilse, Diğer ifadeyle sahte peygamberse tehlike büyümeden, çünkü giderek daha büyüyor, büyümeden önlemeliyiz. Hayır, bu gerçek peygamber ise, hak peygamber ise hakkın yanında yer almak için neden başkalarından daha geç kalalım dedi. Söylenilen söz makuldü. Böylece reisler ve ileri gelenler bir grup oluşturarak Medine-i Münevvere'ye geldiler. Medine'ye geldiklerinde mescidin avlusuna develerini, atlarını bağladılar. Mescidin içerisine girdiler. Peygamber Efendimiz içeride konuşuyordu. Ayakta Peygamber Efendimiz'i dinlemeye başladılar. Kafilenin içerisinde meşhur insanlar da vardı. Zür İbn Sedus denilen birisi yanındaki arkadaşına eğildi. Vallahi şu anda bütün Arap Yarımadası'nı ele geçirecek bir insan dinliyoruz ama benim boynumu ele geçiremeyecek dedi. Mescitten ayrılarak bineğine bindi, gitti, Bizans'a sığındı ve orada Hristiyan olarak orada kaldı. Doğru teşhisti, ne yazık ki yanlış karardı. Ama Zeyd Peygamber Efendimiz'e doğru ilerledi. O gür sesiyle Peygamber Efendimiz'in huzuruna gelerek "Ya Resulallah, biz Müslüman olmaya geldik" dedi. Peygamber Efendimiz sevgi dolu gözlerini ona kaldırdı, "Sen kimsin?" diye sordu. O da Zeydü'l-Hayr İbni Mühelhel dedi. Peygamber Efendimiz onu isminden tanıyordu. Seni dağlarından, ovalarından, sahralarından, vadilerinden kopararak getiren ve gönlünü İslam'a ısındıran Allah'a hamdolsun diyerek sevincini belli etti. Bütün sahabiler sevinmişlerdi, mescitte bulunanlar. Herkes bu insana merakla bakıyorlardı. Müthiş bir endamı vardı. Yapılı bir insandı. Son derece güçlü, kuvvetliydi. Peygamber Efendimiz onu evinde misafir etti. Bir hafta Allah Resulü'nün yanında kaldı. Bir hafta sonra "Ya Resulallah, ömrümün en güzel günleri yanınızda geçirdim. Ama biliyorsunuz ben bir milletten mesulüm. Öleni olur, kalanı olur. Onlar hak davayı bilmiyorlar. Bana izin verir misin gidip de onları hak davaya çağırayım dedi. Efendimiz izin verdi. Hazırlıklar yapıldı. Yola çıkıldı. Efendimiz uzun uzun yürüyerek onunla birlikte Medine dışına çıktı. Sohbet etti. Tavsiyelerde bulundu. Ona yakınlık gösterdi. Sonra kucaklaşıp uzaklaşırlarken arkasından "Ne adam" dedi. Eğer Medine humması yakasını bıraksaydı İslam'da çok büyük bir yeri olurdu buyurdu. Zeyd ve kafilesi ufuklarda kaybolup gittiler. Yolda hastalandı. Kabilesine de cenazesi vardı. Kabileye gitmeden önce hastalık ilerleyince onu hevdece almışlardı. Gecenin karanlığında Kays oğullarının diyarından geçirmek istiyorlardı. Kays oğulları Müslüman olmuştu. Bunların eski kan davaları kabilesiydi. Onu öğrenince Beni kardeşlerimin yanına götürün dedi. O yaşadıklarımız cahiliyenin ahmaklıklarıydı dedi. Onlar benim kardeşimdir diyerek Kaysoğulları'nın kabilesine uğradılar. Çok yakınlık gördüler. İki kabilenin buluşması sahralarda gerçekten görülmeye değer güzellikteydi. Ama orada da durmadı. Yoluna devam etti. Sarde denilen su başında hayata gözlerini yumdu. Kabilesine cenazesi vardı. Cenazesi varınca bu insan durmadı, duraklamadı. Hak davayı size getirmek için çırpındı. Onu mahcup etmeyiniz. Hak davadaki yerinizi alınız diye yardımcısı güzel bir konuşma yaptı. Hıçkırıkların arkasından kelime-i tevhid sadası göklere yükseldi. İslam'da ömrü az olanlardan ama dolu dolu olanlardan ve büyük hayra vesile olanlardan birisi de Zeydü'l-Hayr oldu. Peygamber Efendimiz onu Zeydü'l-Hayr diye isimlendirmiş, adını değiştirmişti. O günden sonra da Hayırlı Zeyd, Zeydü'l-Hayr olarak anıldı. Cenab-ı Allah ecrini ziyade eylesin. Sizlerin de yuvalarınızı da nice nimetlerle doldursun. Allah'ın nuruyla aydınlatsın. Allah'a emanet olun.